Sayın Medya TV takipçileri, bugün Balıkesir'in sembolleşmiş bir caddesi olan Milli Kuvvetler Caddesi'ndeyiz. Halkımıza ve esnafımıza Milli Kuvvetler Caddesi'nin yeni halini nasıl buldukları hakkında sorular soracağız. Gelin hep birlikte onları dinleyelim.
Özellikle bebek arabasıyla geçmek zor oluyordu. Şu anda bence daha kullanışlı olmuş. Araçlar da tangur tungur <laughs> gidiyordu. Şu anda ben daha çok beğendim açıkçası. Değmiş yani çabalara. Teşekkür ederiz.
Caddesi'nin yeni hali hakkında bir esnaf olarak düşünceleriniz neler acaba?
Yani bir esnaf olarak düşüncemiz, çok sıkıntılar yaşadık. İşimizi çok etkiledi, işler düştü. Ayrıyeten pisliği, tozu. Yani çok rahatsız olduk. Hani çok da böyle bir belirgin bir şey yapmadılar. Nasıl söyleyeyim? Nedir o? Değişiklik görmedik. Sadece orta yol asfalt oldu. Onun dışında ışıklandırma güzel oldu. Onu beğendik.
Bilmiyoruz, inşallah kullanışlı olur.
Yani biraz ışıklandırma falan yapılırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Eski haline benzemiş. Bundan bir önceki haline neredeyse benzemiş yani.
En azından Arnavut kaldırımdan kurtulmuşuz. Arabalar takır takır gidiyorduk burada. Asfalt olması güzel olmuş. Genişleme olayı esnafı nasıl etkiler bilmiyoruz. Yaya için yeni başladık kullanıma. Biraz kullanalım, inşallah tekrar denk geliriz. Biz buralardayız.
Işıklandırma ve işte banket olursa oturmak için onlar iyi olacağını düşünüyorum.
Öncelikle merhabalar. Bir esnaf olarak Milli Kuvvetler Caddesi'nin yeni halini nasıl buluyorsunuz acaba?
Merhaba. Yani böyle güzel oldu. Hani bir kaldırım yayalar açısından hani geniş olması bence biraz daha iyi oldu. Hani sonuçta burası Balıkesir'in çok bilinen bir caddesi. Bu yüzden iyi oldu bence. Memnunuz şu anlık.
Vallahi iyi yapmışlar işte, bizim o kadar başka bir şey diyemem yani. <laughs> Güzel.
Milli Kuvvetler Caddesi'nin yeni hali hakkında düşünceleriniz neler?
Yeni hali bence daha güzel. Önceden arabalar park ediyorlardı sürekli. Yani yolu kapatıyorlardı. Artık öyle bir imkanları yok ki hala var. Bence güzel yani.
Merhabalar, Milli Kuvvetler Caddesi'nin yeni halini nasıl buldunuz?
Ben çok güzel buldum yani hakikaten de geniş geniş olaraktan yukarı çıkabiliyorum. Birbirine eskiden omuz vuraraktan, sağa kayaraktan, sola kayaraktan yani şimdi şuraya bak, millet çok rahat, bence çok güzel olmuş.
Cadde olarak şu an için gayet kötü durumda. Hani biz esnaflar olarak hani mal indiremiyoruz. Ne bileyim, onun dışında insanlar açısından da oldukça büyük problem. Çünkü sonuçta sadece yayalara bir bariyer konuldu ama insanların önlemi yok. Örnek veriyorum, bir yağmur yağdığında bir su gideri yok, oluk yok.
Onun dışında hani bir sürü aslında burada sayabileceğimiz sıkıntı var. Konulan taşlardan tutun görsel düzene kadar hani gereksiz bir açıklama oldu. Yani yapılan gereksiz bir masraf var. Hala yolda bir sürü eksik var ama hala şu an trafiğe açıldı. İlerleyen dönemde kapanacağı söyleniyor. Kapanır kapanmaz. O biraz meçhul. Ama inşallah kapanır. En azından şu haldeyken kapansın ki millet hani bir şekilde artık ne yapıyorsa yapsın. Çünkü elektrikli bariyerler konuldu. Bakalım sonu ne olacak, biz de bekliyoruz.
Yani güzel, olumlu.
İyi buluyorsunuz.
Yani iyi buluyorum. Gayet güzel. Kaldırımlar da genişledi. Güzel asfalt taşı oldu. O önceki taşlar da geçerken arabalarda sıkıntı vardı. Şimdi gayet güzel.
Yani eski hali daha güzeldi. Zaten benim ne zaman açılışım falan olacaktı. Açılışma günü camla alakalı problem yaşadım. Açılışımda her yer kötüydü. 40 güne bitecek dediler. 40 güne bitmedi. Esnaf zaten çok sıkıntı çekti ve gerçekten yemin ederim eski hali daha güzeldi. Keşke hiç yapmasaydılar.
Eskisi de çok güzeldi aslında. Niye bu kadar masraf yaptılar? Onu bilemiyorum yani. Hayırlı olsun diyeyim, ne diyeyim yani. Asfalt olması iyi ama asfalt olunca da suyu çekmiyor. Öbür türlü taş döşemeken daha suyu çekebiliyordu. Yerin altına gidiyordu su yani. Böyle bir yağmur yağdı mı her taraf sel olur.
Yani şu an bir farklılık yok bence. Eski hali daha güzel diye düşünüyorum. Ama bittiğinde göreceğiz. Şu anlık bir değişiklik olmadığını düşünüyorum.
Caddeyi beğenmedim. Neden bir şey olarak, vatandaş olarak ben burasını şey yapmadım. Burasını komple kapatsalardı en azından insanlar böyle alışveriş yaparken falan şey olurdu. Şimdi gelecek millet burada ara yerlere arabalarını koyacaklar, motorlarla geçecekler buralardan. Kapatsalardı daha iyilerdi yani. Şu arka caddeyi kapattılar. Akşam açın madem burasını kapatın, akşam açın yani.
Herhangi birisi geldiğinde bilhassa motorlar, bisikletler buradan bizim dibimizden geçiyorlar. Esnaf olarak biz rahatsız oluyoruz. Hani bunları birkaç kişiye söyledik, ilgilenenler yok. Motorlar çok hızlı geçiyor buradan, vatandaşa çarpıyor. Artı buraya bir bisiklet yolu olsaydı benim için çok iyi olur bir esnaf olarak. Ya ben bunu böyle düşünüyorum. Ondan sonra şuradaki aralıklarda taşlık şeyler var, yükseklikler var. Bazı insanlar düşüyor, takılıyor. Bunları yetkililer baksın. Bu kadar yani.
Güzel olmuş, gerçekten güzel olmuş. Beğendim. Yani bunu Çayderesi ıslahı için de bekliyorum. Orası da güzelleşti mi tam olur.
Aynı ortayım, güzel olmuş yani. Ya, başarıları iyi.
Bir esnaf olarak Milli Kuvvetler Caddesi'nin yeni hali hakkında düşünceleriniz neler acaba?
Bence çok geç kalınmış bir karar. Daha önce olması lazımdı. Şehrimiz daha iyilerine layık. İnanıyoruz ki daha güzel olacak bundan sonra. Trafiğe kapanma durumu var mı? Bence kapansa daha güzel olur veya belli süreler açılırsa çok daha güzel olacağını düşünüyorum. İnsanlar da memnun. Şu an için çok güzel, çok memnunuz. Bakalım yani. Ama yani iyi, çok güzel şu anda. Çok memnunuz. Olumlu tepkiler alıyoruz. İnsanlar seviyor, beğeniyor. Yani bu şehir bizim de daha güzel olsun. Niye kötü olsun şehrimiz? Teşekkür ediyoruz belediyemize çalışmalarından dolayı.
Yani güzel temiz oldu ama bazı eksiklikler var tabii açıkçası. Özellikle yolun kaldırımla aynı hizada olması kuvvetli bir yağmurda sıkıntı yaratabilir açıkçası. Onun dışında çabucak bitmesinden memnunuz tabii, yani bir an önce bitmiş olmasından. Çünkü öbür türlü işlerimizi çok etkiliyordu bu durum. Şu anki hali iyi.